Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Eskişehir Ölçme Değerlendirme Merkezi'ndeki çok kıymetli öğretmenlerimizin hazırladığı 8. sınıf 2. dönem 2. Fen Bilimleri yazılısını birlikte çözeceğiz. Aşağıda açıklama kısmında hem bu yazılımızın PDF'lerini hem de bütün derslerimizin PDF'lerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer derslerdeki eksiklerinizi gidermek için mutlaka açıklamadaki oynatma listesine de bir göz atın. Abone olan, bizi destekleyen, videoları beğenen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım çözmeye. Saf bir katının ısınmasına ait veriler tabloda verilmiştir diyor. Bakın zaman verilmiş dakika cinsinden. Sıcaklıklardaki değişimler verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve diyor ki tablodaki verilere göre bu katının ısınma grafiğini çiziniz demiş. Zaten grafiğin arkadaşlar taslağını vermiş bize gördüğünüz gibi. Beraber çizelim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bizim öncelikle bakın. Şurada 0. dakikada 5 dereceden başlaması gerekiyor. Evet. Daha sonra bakın 1. dakikada 10'a gelecek. 2. dakikada 15'e gelecek ama 15'te biraz sabit kalacak. Yani ne yapmam lazım benim? 15'ten başlayacağız. Evet, buradan başlayacağız. Pardon, 5'ten başlayacağız. Çok özür diliyorum. Kaça kadar çıkacağız? 15'e kadar çıkacağız. Nerede? 2. dakikada. Yani 2. dakikamız burası. Bakın şu nokta. Dolayısıyla buradan başlayıp şuraya kadar şöyle çıkmamız gerekiyor. Sonra ne oluyor? Bakın 15 derecede sabit kalıyor. Ne zamana kadar? 4. dakikanın sonuna kadar 15 derecede kalıyor. Yani şöyle. Burası sabit gidecek. Sonra ne olmuş? 20, 25, 30 diyor. 30'da biraz kalacağız. 7. dakikada 30'a gelecek. Bakın 7. dakikada kaça gelecek dedik şöyle. 30'a gelecek. Evet. Onu da şöyle çizdik. Daha sonra 30'da 9. dakikaya kadar 30'da kalacak. Burada bakın şöyle şu şekilde 30'da kalacak. Onu da çizdik. Daha sonra 10. dakikada sıcaklığımız kaç olacak şöyle? 35 olacak. Bu kadar gördüğünüz gibi. Diyor ki bu madde hangi sıcaklık değerleri arasında sadece sıvı halde bulunabilir demiş. Şimdi bakın burada iki defa hal değişimi olduğuna göre demek ki arkadaşlar zaten soruda da belirtmişti. Katının demişti. Buradan başlangıçta maddenin bu aralıkta ne olduğunu anlıyorum ben, bakın burada katı olduğunu anlıyorum. Peki bu aralıkta ne olmuş? Yani ikinci ve dördüncü dakikalar arasında maddemiz eriyor. Yani katı sıvı aralığında. Daha sonra bakın tamamen erimesi bu noktada tam 4. dakikada sonlanıyor. 4. dakikada bakın şöyle 4. dakikada güzel çizebilecek miyim? Şuraya kadar 7. dakikada olan şu aralıkta arkadaşlar maddemiz ne halde bulunuyor? İşte bu aralıkta sıvı halde bulunuyor. Burada bakın tekrar hal değişimi söz konusu. Sorulursa bu eğride, bu düzlükte. Burada diyeceksiniz ki burada sıvı gaz halinde bulunur diyeceksiniz. Ve buradan daha sonra arkadaşlar tamamı buharlaştığı için bu kısımda ne haldedir artık maddemiz tamamen gaz haldedir şeklinde cevaplandırıyoruz. Bu kadar.
Aşağıdaki kaldıraç sistemi prensibi ile çalışan basit makineleri günlük hayattan iki örnek veriniz demiş. Tabii çok farklı makineler var arkadaşlar. Bu makinelerden iki tanesini biz söyleyeceğiz. Ne olabilir? Bakın destek noktası uçta, kuvvet noktası diğer uçta, yük ortada olacak. Mesela şöyle hani şeyler vardır böyle bilir misiniz? Hani ortaya şöyle neyi koyarsınız? Fındığı, cevizi koyarsınız. Bakın destek noktası burada değil mi? Ve siz nereden kuvvet uygularsınız? Uçtan şöyle kuvvet uygularsınız. O zaman ne yazalım biz buraya? Fındık ya da ceviz kıracığı diyebilirsiniz. Başka ne olsun? Bir de bu direkt şeye benziyor zaten. Bakın şöyle şurası tekerlek olsa, değil mi? Buradan da kaldırsanız, götürseniz bunu. Ne oluyor arkadaşlar o zaman bu? El arabası, değil mi? El arabasında da aslında aynı mantık söz konusu. Yük ortada, destek uçta, kuvvet de diğer uçta şeklinde. Hemen gelelim üçüncü sorumuza. Bir makara sorusuna benziyor. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsiz olduğu sistem dengededir demiş. Burada sadece bakın sabit olan makara arkadaşlar. Burada gördüğünüz, ona şöyle yazalım sabit diye. Diğerleri nasıl makaralar? Hareketli makaralar. Hareketli makaraların özelliği ne? İki taraftaki kuvvetin bileşkesi şeklinde bir kuvvet uygulamaları. Yani şöyle ki, şöyle zor gelmesin size. Bu 12 kuvvetle aşağı doğru çekiyor değil mi arkadaşlar? 12 Newton. Tek tek Newton yazalım mı? Yazalım. 12 Newton'la çekiyor. Bu ipin bakın dikkat edin. Şöyle diğer tarafında aynı şekilde kaçla çektiğini görüyorsunuz. O da aynı şekilde bakın bunun devamı olduğu için arkadaşlar ne olacak? O da 12 olacak. 2 tane 12 bakın aşağı doğru çekiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Bunu karşılayan kim? Yukarıya doğru tabii ki toplam 24 Newton'la değil mi yukarıdaki ip. Ve şöyle düşünün gene aşağı doğru da gene bakın kaç var? 24 Newton var. Bu ikiye bölünmüş. Yani bu iplerdekinin toplamı 24 ya. Dolayısıyla bunların her birisi burası 12 Newton. Burası da aynı şekilde 12 Newton. Sabit makara olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Sabit olduğu için bakın buradaki de aynı şekilde kaç? 12 Newton. Bunun devamında bu ip olduğu için arkadaşlar bu ip de kaç gene? 12 Newton. Bakın dikkat edin. Ne oldu? 2 tane 12 Newton yukarı doğru çekiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Dolayısıyla bunun da ağırlığının kaç olması gerekiyor? Toplam 24 Newton olması gerekiyor. Tekrar söyleyelim bakın 12 Newton'la çekti. Bu ipteki gerilim de 12. 2 tane 12 aşağı doğru çekiyorsa 24 yukarı doğru çekiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Yani 24 aşağı doğru çekiyormuş gibi. 24'ü gene 2'ye böldüm. 12, 12. Bunun devamı 12. Bunun devamı gene 12. 2 tane 12 bu hareketli makaraya bağlı olduğu için bunun toplamı kaç oluyor? 24. Şöyle geniş yazalım. 24 Newton'dur diyoruz arkadaşlar bu şekilde. K cismi 4 metre aşağı çekildiğinde L cismi hangi yönde kaç metre hareket eder? Açıklayınız. K cismi ben buradan bakın şöyle aşağı doğru çektiğim zaman değil mi? 4 metre aşağıya çektiğim zaman L cismi hangi yönde kaç metre hareket eder demiş.
Burada bizim temelde şöyle düşünmemiz gerekiyor. Kuvvetten kazandığımızı yoldan kaybederiz. Ya da kuvvetten kaybettiğimizi yoldan kazanırız diye düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın 12 Newton'luk bir cisim 24 Newton'luk bir cismi çekiyor gördüğünüz gibi değil mi? Bakın. Dolayısıyla burada iki katı bir kazanç söz konusu. İki katı bir kazanç söz konusuysa ne olması gerekiyor? İki katı bir yoldan kayıp söz konusu olması gerekiyor. Yani şöyle ki eğer ben burada bunu 4 metre aşağıya çekersem arkadaşlar, şöyle 4 metre aşağıya çekersem diğerinin ne kadar? Tam yarısını kaybetmesi, yani 2 metre yukarıya doğru bir hareket söz konusu olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen bakın onu da gösterelim isterseniz. Burayı bir temizleyelim şöyle. Tabii siz şu an buradaki oklardan göremiyorsunuz. Yani hareket yönünü beraber şöyle bir belirleyelim. Ben bunu aşağıya doğru çekerken, bakın lütfen dikkat edin. Ben bunu aşağı doğru çekerken, değil mi? Bu makara komple nereye doğru geliyor? Bakın aşağı doğru geliyor. Bu makara komple nereye doğru geliyor? Aşağıya doğru geliyor. Aşağı doğru geldiği için burada bakın dikkat edin. Bu aşağı doğru inerken şöyle bu ip yukarıya doğru çıktığı için ne olmuş oluyor? L cismi arkadaşlar yukarıya doğru çıkıyor. Tekrar söylüyorum. Bu 12 Newton'du değil mi? Buradaki arkadaşlar 24 Newton. Yükten 2 kat bir kazanç söz konusu olduğuna göre ben bunu eğer 4 metre aşağıya doğru çekersem onun da ne olması gerekiyor? 2 metre değil mi? 2 metre nereye doğru? Yukarıya doğru hareket etmesi gerekiyor. Dördüncü sorumuzda bir ziraat mühendisi kurduğu bir sera düzeneğinde patlıcan bitkileri yetiştirmektedir. Ziraat mühendisi serasında iki farklı renkli ışık kullandığını, bu ışıklardan mor renkli ışık kullandığı seradaki patlıcanların daha hızlı, bunu bir not alalım arkadaşlar, şöyle çizelim altını, mor olduğunda daha hızlı ürün verdiğini dile getirmiştir. Bu sırada patlıcanlara eşit miktarda su, gübre verdiğini ayrıca belirtmiştir. Ziraat mühendisi patlıcan yetiştirme sırasında fotosentezi etkileyen hangi faktörü bağımsız değişken olarak seçmiştir diyor. Burada bakın özellikle arkadaşlar şunu belirtmiş. Diyor ki fotosentezi etkileyen faktörler ne arkadaşlar? Tabii bir sürü faktör var. Ama diyor ki eşit miktarda, bakın eşit miktarda ne vermiş? Su ve gübre vermiş. Yani buradaki bitkinin yetişmesi esnasında biliyorsunuz. Değil mi? Fotosentez olayında karbondioksit lazım, su lazım. Tabii ekstra gübre verilmesi gerekiyor bitkilerin güzel büyümesi için. Ama bir de ne lazım esasen? Işık lazım. Dolayısıyla diğerleriyle eşit miktarda demek ki su ve gübre vermiş. Demek ki burada sadece ışıkla oynamış arkadaşlar. O zaman bağımsız değişken olarak burada ölçmek istediği arkadaşlar tabii ki ışık rengi olmuş oluyor tabii ki.
Hemen geçelim arkadaşlar 5. sorumuza. Ne diyor bakın. Aşağıda bir madde döngüsü şeması verilmiştir. Bakalım arkadaşlar şemamıza. Bitki ve hayvanlar var. Atmosfere gidiyor. Atmosferden yağmur, kar, dolu. Evet, bunlar bakın yeraltı suları oluyor. Bazıları direkt yerüstü suları ama yeraltı suları da daha sonra ne oluyor? Bakın tekrar yerüstü suları oluyor. Bunlar da tekrar atmosfere dönüşüyor. Değil mi arkadaşlar? Bakın bitki ve hayvanlar arkadaşlar atmosfere maddeyi nasıl veriyorlar? Hangi olay neticesinde veriyorlar? Tabii ki solunum neticesinde. Öyle değil mi? Bizden biliyorsun solunum neticesinde karbondioksit oluşuyor vesaire. Biz bunları atmosfere veriyoruz. Atmosferden yağmur, kar, dolu oluşması olayına biz ne diyoruz? Buna da arkadaşlar biz şöyle yağış adını veriyoruz. Buradaki yerüstü sularının tekrar atmosfere dönmesi olayı neyle oluşuyor? Tabii ki bu da arkadaşlar buharlaşma olayı ile oluşuyor şeklinde ifade edeceğiz. Ve 6. soru. Aşağıdaki tabloda atmosferdeki karbondioksit seviyeleri ppm yani milyonda kısım olarak, milyonda parça olarak verilmiş. Sıcaklık artışları ise 1880 yılına göre ortalama artış olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Verileri incelediğinizde atmosferdeki karbondioksit miktarı ile küresel sıcaklık artışı arasında nasıl bir ilişki vardır demiş. Şöyle tabloyu beraber inceleyelim arkadaşlar. Buradaki karbondioksit miktarındaki, bakın ppm cinsinden karbondioksit miktarındaki artış ve sıcaklık artışı arasında nasıl bir bağıntı var? Bakın burada ne olmuş? 338, 354, 360. Gittikçe arkadaşlar karbondioksit miktarının arttığını görüyorsunuz. Peki karbondioksit miktarı arttıkça sıcaklık artışı da ne olmuş arkadaşlar? Sıcaklık artışı da tabii ki ne olmuş? Gittikçe değil mi? Belirgin halde meydana gelmiş. O zaman burada şöyle diyebilir miyiz? Bakın karbondioksit arttıkça, bakın karbondioksit arttıkça, şimdi karbondioksit ne gazı arkadaşlar? Sera gazı. Sera gazı olduğu için de atmosferde ısının tutulmasına sebep oluyor. Yani karbondioksit arttıkça ne olur arkadaşlar? Atmosferin sıcaklığı artar. Sıcaklık artar diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da hatta şunu da yazabilirsiniz uzun uzun. Demek ki sera gazıdır şeklinde arkadaşlar ifade edebilirsiniz. Karbondioksit miktarının artması atmosferin ısı tutmasına sebep oluyor ve onun miktarı arttıkça atmosferimiz daha çok ısı tutuyor ve buna bağlı olarak da daha çok sıcaklık artışı meydana geliyor. Buna biz tabii ki ne diyoruz? Küresel ısınma diyoruz, öyle değil mi? Peki. Tablodaki verilerden yola çıkarak atmosferdeki sıcaklık artışını yavaşlatmak için bireysel ve toplumsal düzeyde alınabilecek 3 önlemi yazınız demiş. Bir kere burada arkadaşlar karbondioksit gazı nerelerde oluşuyor? Buna bir dikkat edelim. Mesela otomobillerde çok oluşuyor değil mi? Eğer herkes kendi otomobiliyle seyahat ederse karbondioksit tabii ki ne olur arkadaşlar? Daha çok salınır ve küresel ısınma daha çok meydana gelir. O zaman şöyle diyebiliriz biz: toplu taşıma.
Toplu taşıma olursa arkadaşlar tabii ki ne olur o zaman? İnsanlar daha az karbondioksit üretirler şeklinde ifade edebiliriz. Peki karbondioksiti alan, onu besine çeviren ne arkadaşlar? Bitkiler. Dolayısıyla bitki örtüsünün yaygınlaşması. Onu da şöyle ifade edelim. Orman, değil mi? Ormanların artışı diyelim arkadaşlar. Bu gene insanların yapacağı, dikkat edeceği ağaç dikmek gibi değil mi? Çevremize bu şekilde katkıda bulunabiliriz. Başka ne diyebiliriz burada bakın. Bir de karbondioksit arkadaşlar elektrik üretmek için de çok fazla kullanılıyor. Doğalgaz santrallerinde ve termik santrallerde biliyorsunuz karbon yakılıyor, karbondioksite dönüşüyor. Dolayısıyla çok ciddi anlamda karbondioksit salınımı oluyor. O zaman şöyle desek biz yenilenebilir, yenilenebilir. Buna yenilebilir diyor arkadaşlarımız. Yenilenebilir enerjinin artması değil mi? Yani yenilenebilir enerji ne demek arkadaşlar? Yenilenebilir enerji. Güneş enerjisi ya da işte rüzgar enerjisi gibi arkadaşlar enerjilerin artması da gene ne yapar? Karbondioksit salınımını azaltarak dünyamızın korunmasına katkı sağlar tabii ki. Geldik 7. sorumuza. Ne diyor? Aşağıda bazı yüklü cisimlerin birbirine göre denge konumları gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın K ile L birbirlerini çekiyorlar. Buna göre KLM cisimlerin yükleri nasıl olabilir demiş. Bakalım. Önce şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle diyelim bakın. Aynı yükler ne yaparlar? Birbirini iter. Değil mi? Zıt yükler birbirini ne yapar arkadaşlar? Çeker şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla mesela K artıysa L onu çekmesi için arkadaşlar ne olması gerekir? Eksi olması gerekir. Peki K ile M'nin birbirini itmesi için K ile M'nin aynı. Şimdi ben K'ya artı dersem eğer M'nin de ne olması gerekir o zaman? Artı olması gerekir. Ya da K eksi ise o zaman L'nin ne olması gerekir? Artı olması gerekir. O zaman K ne dedik arkadaşlar? Eksi ise M ile X'in aynı yüklü olması lazım ki birbirlerini itsinler. O zaman o da nedir? O da eksi yüklüdür şeklinde olabilir. İhtimaller arkadaşlar bunlar. 8. soru. Aşağıdaki deneyde cam çubuk ipek kumaşa sürtülüyor diyor arkadaşlar. Diyor ki bakın bu deneyde cam çubuk ve ipek kumaş hangi tür elektrik yükü yüklenir? Arkadaşlar cam çubuk biliyorsunuz pozitif yani artı yüklü yüklenirken ipek kumaş neyle yüklenir? Tabii ki o da eksi yükle yüklenir diyoruz. Değil mi? Bu şekilde arkadaşlar bunu buraya da yazabilirsiniz. Şöyle diyelim. Cam diyelim şöyle. Pozitif yüklü yüklenmesi gerekiyor. İpek diyelim arkadaşlar. Uzun uzun yazmayacağız. O da eksi yüklü yüklenmesi gerekiyor. Bu deneyde hangi tür elektrik yükü yer değiştirir? Şimdi bakın burada yer değiştiren yani alınıp verilen arkadaşlar elektronlardır. Elektronlarda eksi yüklü olduğu için arkadaşlar biz diyoruz ki burada negatif yükler değil mi? Negatif. Negatif dediğimiz bizim ne yani? Eksi yükler yer değiştirir arkadaşlar bakın.
Çünkü pozitif yükler yer değiştirmez. Yani biz hep elektron alınır ya da verilir. Artı yüklü olan proton atomda protonlar alınıp verilmez arkadaşlar. Elektronlar alınır ya da verilir şeklinde ifade ediyoruz. Hareket eden yükün yer değiştirme yönü hangi cisimden başlayıp hangi cisme doğru olacak şekilde gerçekleşir dedik arkadaşlar. Bu kimden hareket ediyor bakın? İpekten değil mi? Eksi yükler ipeğe doğru gidecek. Kimden gelecek arkadaşlar? Camdan gelecek. O zaman biz diyoruz ki arkadaşlar yükler veya ne diyelim, negatif yükler mi diyelim tekrar? Bu negatif yükler, evet öyle diyelim. Cam çubuktan değil mi? Nereye doğru hareket edecek arkadaşlar? İpek, ne diyelim buna? İpek kumaş mı demiş? Evet. İpek kumaşa, evet, hareket eder şeklinde ifade edeceğiz. Bu kadar. Ve geldik son sorumuz arkadaşlar. Eğer buraya kadar geldiyseniz, bu video size fayda sağladıysa arkadaşlar, bir şeyler öğreniyorsanız, abone değilseniz abone olmanız, videomuzu beğenmeniz bizim için gerçekten çok kıymetli. Sizin için çok basit. Böyle hemen bir yoruma bir çiçek bırakmak, bir kalp bırakmak ama YouTube'da bu videoların öne çıkması için arkadaşlar çok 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 bu katkılarınız kıymetli. Bu seneki sınavlarınızda hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Aklımıza gelmişken onu da söyleyelim. Son sorumuz. Aşağıdaki cisimlerin altına sahip oldukları yük türlerini yazınız demiş. Burada şöyle arkadaşlar sayarak bakmamız gerekiyor. Eksi yükleri fazla olan negatif yüklü, artı yükleri fazla olan pozitif yüklü. Eğer eşitse de arkadaşlar nötrdür şeklinde yazacağız. Bakın 2, 4 tane eksi var burada gördüğünüz gibi. 3 tane artı var. Demek ki bakın buradaki nedir? Şöyle negatif yüklüdür şeklinde ifade ediyoruz. L'ye baktığımız zaman bakın 3 tane artı var, 3 tane eksi var. Dolayısıyla burası nedir? Nötrdür diyoruz. M'ye baktığımız zaman 2, 4, 6 tane artı var. 2, 4, 5 tane eksi var. Demek ki arkadaşlar burası da nedir? Şöyle pozitif yüklüdür şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar dileriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.